Arkadaşlar Pamuk buraya girmiş ve buranın örtüsünü tırtıklıyor. Boncuk da ona engel olmaya çalışıyor. Pamuk, niye tırtıklıyorsun oraya? Ha? Pamuk. Niye oranın paspasını tırtıklıyorsun Pamuk? Ha? Bak bak. Bak bak Boncuğa neler yapıyor arkadaşlar. Pamuk var ya, bir alem bu Pamuk, bir alem. Pamuk! Bak gidiyormuş gibi yapıyor. Boncuğun üstüne atlıyor arkadaşlar. Pamuk. Pamuk niye böyle yapıyorsun kızım? Niye oraya tırtık? <laughs> Bak gidiyormuş gibi yapıyor. Boncuğun üstüne atlıyor arkadaşlar. Boncuk normalde sakin ve sessiz bir kedidir. Ama Pamuk bak gitti orayı tırtıklıyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Pamuk orada? Oraya mı tırtıklıyorsun kızım? Ha? Pamuk! Bak, bak, bak. Örtüyü nasıl ısıra ısıra kemiriyor arkadaşlar. Bak. Boncuk da ona engel <laughs> olmaya çalışıyor. Pamuk. <laughs> Niye böyle yapıyorsun kızım? Örtüyü mahvetmişsin. <laughs> Kedilerin savaşı. Zillisini. Boncuk, oğluşum.